Arkadaşlar tekrar merhabalar. Ben şimdi bu orkidem için saksı bulmuştum. Bakın şöyle saksı dediğim pet bardak, yani şöyle şeffaf bir bardak arkadaşlar. Ee, ben şimdi bunun hemen altını deldim. Bu orkidemin de köklerinde sıkıntılar oluşmuş. Hem de bayağı bir, bu artık bulaşıcı falan olabilir demek ki. İki farklı orkideyi yan yana ekmek aslında sıkıntılı diye duymuştum. Ee, bundan da görüyorum ki aynen. Gerçekten de sıkıntı. Bunu da gövdenin alt kısımları çürümüş. Birkaç tane kökler vardı çürümüş. Şu üstteki kökler aktifliğini yitirmiş durumda. Yani bunu da şöyle bir küçük bir saksı bulmuş bulunmaktayım. Şöyle onu geri koyacağım. Buna da ekeceğim arkadaşlar. Bakın kökler çok kötü. Aslında su kültüründe baksa mıydım onu da bilmiyorum. Şimdi e, şuralarda da bakın. Neredeyse mantar olacakmış. Oralar birazcık e, kazıdım. E, ona da birazcık böyle toz tarçın e, yaptım. Arkadaşlar başka da hiçbir işlem yapmadım. Köklerini yıkayayım, aman şunu yapayım bunu yapayım, hiçbir şey yapmadım. Sadece bunu ekeceğim. Kökler de şöyle biraz ıslandığı için suyunu almış bulunmakta. Onlar da öyle kalsınlar. Birkaç gün sulama yapmayacağım için kökleri şu an suyunu almış e, bulunuyor. Şimdi ben şu şekilde o bardağı yerleştireceğim. Kökler içine gitsin. Arkadaşlar şöyle. Onu dik bir vaziyetteyken buna ekeceğim. Şuraya da alayım. Şu yaprağını da dik tutayım. Gövde kısmını düz durması için. Kenarlardan da eklemeye başlayacağım arkadaşlar. Şöyle bir yandan tutuyorum, bir yandan da çekim yapıyorum. Şöyle bir göstereyim size arkadaşlar. Videomu da durdurayım. Bunu böyle ekimini yapayım. Evet arkadaşlar, şu şekilde ektim ben bunu. Bakın şöyle de göstereyim. Şimdi ben bunun birkaç gün sulamasını yapmayacağım. Hem gövdede bir sıkıntı olmasın diye, hem de kökler ekim yapılırken kırılıyor arkadaşlar. Bu kırılan yerlerden hani çürümeye devam etmemesi için onların kuruması gerekiyor. Şimdi ben bunu direkt sularsam, suyun içinde kalırsa o taze kırılmış yerler çürümeye devam edecekler. Onun için sulamasını birkaç gün sonra yapacağım arkadaşlar. Şimdi bu video iki parça halinde olacak. Ee, neden arkadaşlar? Çünkü telefonumun hafızası gerçekten e, biraz sıkıntılı. E, yüklediğim videoları aslında sildiğim halde e, bana sürekli hafıza dolu, hafıza dolu diyor. E, bir çare bulamıyorum buna. Biraz telefonun kendisinden galiba. Böyle arkadaşlar bakın, e, bunu da hani yükleyeceğim ama part iki diyerek yükleyeceğim. Arkadaşlar siz anlayın artık. <laughs> Onun öncesinde bir video yüklediğimi. Böyle arkadaşlarım şimdi böyle küçük bir video olsun bu da. Şöyle de ekimini yaptım. Söylediğim gibi bunu sulamayacağım. Sıkıntı olmasın. E, kırılan birkaç tane kök onlar da çürümesin diye. Yani kış aylarında bunu da yapmak istemezdim ama bazen mecbur kalıyoruz.
Hatta e, bana sorarsanız bunu birkaç gün öncesinden yapmalıydım. Diğer orkide o kadar e, mantar olmamalıydı. Hatta o yaprağı çıkarttığımda yapmış olup da onu ters su kültürüne koysaydım ben işte acaba kökü var mı diye çıkartmadım. İşte kökü varsa hani büyümeye devam edecektir diye çıkartmadım ama içte de hiç kök kalmamış. Şu ikisini bir saksıya ektiğim için de e, sıkıntı olmuş. Hani ikisinin de kökü az, toprak çok, suyu da toprak çektiğinden hani direkt e, kökte mantar meydana gelmiş arkadaşlar. Bunda da öyle. Bunda kökleri, alt gövde kısmı falan bayağı kötülenmiş. E, bu tamamen fazla sulamadan kaynaklanıyor. Suyu toprak çektiği için. Yani bizim meselemiz nedir? E, kökler çeksin suyu. Toprağın e, suya ihtiyacı yok. Orkidenin, çiçeğin ve köklerin to- e, suya ihtiyacı var arkadaşlar. Bunu da böyle söyleyeyim. E, ne diyecektim? Onun için arkadaşlar kış günü de olsa çıkartmak zorundayız. Orkidemiz hastaysa, kaybediyorsak bunları kurtarmak zorundayız. Hani bizim maksadımız bu zaten. Orkide bakanların çoğu da böyledir. Öldürmeden orkide bakabilmek. Ama bazen maalesef yapabileceğimiz hiçbir şey olmuyor. Bunu da e, bir hata yapmış olduk ikisini aynı saksı ekerek. Küçük saksı ekseydim mesela, bakın azıcık bir toprak gitti üzerinden, görüyor musunuz? Şudur yani. Şimdi orada mı kalsa iyi, şurada mı kalsa iyi? Küçük ortam, küçük saksıda daha güzel köklenecektir ki inşallah mantar devam etmez de e, yeni köklerini görürüz. E, söyleyeceğim odur ki küçük toprak, küçük saksı, az toprak, küçük saksı. E, kökleri de bakın e, ben ekim yaparken direkt önce orkideyi kökleri yerleştiriyorum. Üzerine toprak ekliyorum. Neden? Çünkü yanlarından suyu ekliyorum. Aşağıda kalan suyu çekmesini sağlayacağım için önce köklerin suyu çekmesini istediğimden e, bu işlemi yapıyorum arkadaşlar. Böyle arkadaşlar bunu şöyle ektim. Şunu da öyle alt kabı gibi kullanacağım için şöyle iki bardağın üzerine, yani iki bardağı böyle iç içe koyuyorum. Alttaki delikli mesela, üstteki de sağlam bir bardak. Böyle onu dış saksı olarak bulunduracağım orada. Şöyle dursun. Hani nefes almıyor diyebilirsiniz ama suladıktan sonra oturtmadım, oturtmamda bir sakınca yoktur umarım. Hani bazen saksılar deliyoruz ya, hava alsın, işte şöyle olsun böyle olsun diye. Söylediğim gibi e, bilmiyorum, belki altına taş koyarım, şu şekilde oturtturabilirim, yani onu da yapabilirim ama bir şu an için buna hiç dokunmayacağım. Kuru toprakta birkaç gün kalması gerekiyor arkadaşlar kesinlikle. Şimdi ben bunu şuraya bırakacağım. Aynı yerinde de dursun. Böyle arkadaşlarım, söylemek istediklerim, anlatmak istediklerim bu kadar. Bakın şu kadar toprakta boşa kaldı. Bunu da bir yere koyayım. Öncelikle havalansın. Bakın ne kadar kötü aslında ya. Benim e, aslında iyi bir orkide toprağına ihtiyacım var. Görüyor musunuz? Toprak berbat. Çok ciddi söylüyorum. Şu an berbat bir durumda. Hani çok ufak tefek orkideler için hiç kullanışlı değil.
Fazla su çektiği için e, bayağı bir kötülenmiş durumda. Böyle arkadaşlar. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. E, sulamasını bugün yaptım. Bakın o videonun arkasına da hemen bu videoyu çektim. Bugün sulama yaptım. Bakın ayın ikisi. iki Ocak iki bin yirmi dört e, Salı günü. Bugün sulama yaptım bunlara. E, şu an hala e, altlarındaki suyu almadım. E, sulama yaptım. Daha sonrasında da bu orkideme bakmak istedim. O mantar atlatan, atlatan demeyeceğim. Mantar olan o orkideye ve bu orkideye. Hani çünkü bunları sulamadım da bir kenara bıraktım. Bunlara ne yapacağım için kararsızdım. Daha sonrasında da oturup burada düşünürken dayanamayıp yandaki orkideyi çıkarttım. Onu tamamen bitmiş bir durumda. Tersi kültürüne koydum yine de bakalım eğer bir şey olabilirse, ki hiç umudum yok. Bunu açık net bir şekilde söylemem gerekiyor. Ben hani geç kalmışım anlayacağınız. Bu taç e, yaprak gövdeye mesela taç yaprak neresidir? En üstteki yaprak. Bu yaprağın dibine kadar o mantar e, ulaştıysa yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Geriye dönüşü yok. Yani daha öncesinde kurtarılsaydı, bir iki yaprak e, kalmış olsaydı onun tersi kültüründe canlandırma ihtimalimiz vardı. Hani o gövdedeki kısım önemli. Yani oraya mantar olmadan, hastalandırmadan onu e, elde edebilmek, onu koruyabilmek önemli. Tersi kültürüyle, yapraktan su almasıyla onu canlandırabilirdik ama geç kalınmışız. Kalmışız yani. Kalınmış diyecektim ama kalmışım. Bunu da ne yaptım? İşte böyle buna ektim. Az bir toprak, küçük bir alan, küçük bir saksı. Sulamasına dikkat eder de o gövdeye e, mukayyet olursam, açık ve net söylüyorum, o gövdeye mukayyet olursam e, yeniden e, kök yaprak verecektir. Hatta ben bunu da şöyle ışık alması için şuraya koyayım. Madem, madem minik saksı oldu. Şurada da ışık alsın arkadaşlar. Şunu da şöyle biraz. Böyle arkadaşlar. Işık olsun ona da. Aa, burada yer açıldı. Hemen burayı doldurmamız gerekiyor. <laughs> İnşallah. Ee, benim YouTube kanalım hani e, daha henüz para kazanma bölümü açılmamış durumda.